Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamızda sekizinci bölüm üslü sayıların beşinci yani simülasyon testini çözüyoruz. Birinci sorumuzda x ve y birer tam sayıdır denmiş. Dolayısıyla x'in pozitifte negatifte aynı şekilde y'nin pozitif negatif olduğu durumları burada değerlendirmemiz gerekecek. X üzeri y eşittir altmış dört olduğuna göre bu yargılardan hangileri doğrudur denmiş. Şimdi hangi tam sayılar için bunun sağlandığını bulmaya çalışırsak öncelikle bu tabandaki sayımızı en küçük halde yazalım. ikinin altıncı kuvveti altmış dörde eşittir. Fakat üstü çift olduğu durumda eksi ikinin de altıncı kuvveti buna eşit. Dolayısıyla altmış dörde eşit olacaktır. Şimdi tabandaki sayıyı bir büyütelim. dördün üçüncü kuvveti de altmış dörttür. Fakat eksi dördün üçüncü kuvveti altmış dört olamaz. Çünkü burası tek olduğu için o eksi altmış dörde eşit olurdu. Devam edip bir büyüttüğümüz zaman ikinin kübü sekizdir. Dolayısıyla sekiz üzeri iki altmış dört olurken eksi sekizin de karesi altmış dördü verecektir. on altının bir kuvveti olamaz. Hemen altmış dörde geçersek altmış dört üzeri bir de altmış dörde eşittir. Bunun da eksi kuvveti olamaz. Şimdi birinci öncülümüzde x artı y toplamının dört farklı değeri vardır denmiş. Burada iki altı daha sekiz, eksi iki altı daha dört, dört üç daha yedi, sekiz iki daha on, eksi sekiz iki daha eksi altı, altmış dört bir daha altmış beş olmak üzere altı farklı değerimiz vardır. Dolayısıyla birinci öncül yanlış gelmiş oldu. Şimdi ikincide x artı y toplamı en az yedi olabilir denmiş. Fakat buradaki toplamlara baktığımızda en küçük değerin eksi altı olduğunu görüyoruz. Yani ikinci öncülümüzde elenmiş oldu. Üçüncüde x artı y toplamının en büyük değeri altmış beştir. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğru olurken cevabımız da B şıkkında gelmiş olur. İkinci sorumuzda bir laboratuvarda A kabında bulunan bir bakterinin x saat sonraki sayısı bu sembolle gösteriliyormuş ve bu bir bakteri konduğunda B ise sarı olan sembolle gösteriliyormuş. Ve x saat sonra dört üzeri x adet bakteri oluyormuş bir tane bakteriden. Şimdi A kabına bir tane bakteri konduktan beş saat sonra kapta bulunan bakterinin tümü B kabına konuyor. Şimdi buraya bir tane bakteri koyduğumuzda beş saat sonra bundan iki üzeri beş adet yani otuz iki adet bakteri türetilmiş oldu. Ve bu otuz iki tane bakteriyi B kabına koyduk. Şimdi burada bir adet bakteri x saate dört üzeri x oluyordu. Dolayısıyla bir adet bakteri konduktan üç saat sonra dört üzeri üç adet olacak. Fakat biz buna iki üzeri beş adet koyduğumuza göre iki üzeri beş adet ne kadar olur diye bakarsak burada içler dışlar çarpımından iki üzeri beş çarpı dört yerine de hemen iki üzeri ikidir diyelim. Buradan da iki üzeri altı gelecek. Tabanlar eşit olduğuna göre üstleri de toplarsak iki üzeri on bir adet bakteriye ulaşmış olacağız. Şimdi bunu hangi sembolle gösterebileceğimiz sorulmuş.
E, mavi olan modellememiz iki üzeri x ile gösteriliyordu. Dolayısıyla iki üzeri on biri aradığımıza göre aradığımız cevap A şıkkında gelir arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda verilen modellemede sol ve sağdaki karelerin toplamını alıp üstüne de ortadaki kareyi yazıyormuşuz. O halde burada sol ve sağının toplamı eksi iki artı beş, üstüne de ikiyi koyduğumuzda üç üzeri iki yani dokuz olacaktır. Cevabımız da C şıkkı olur. Dördüncü sorumuzda on iki bölmenin birden on ikiye kadar sayılarla numaralandırılmasıyla oluşan halka şeklindeki bir oyun alanında zıp zıp oyunu oynayan Cuma'nın ilk durumdaki yeri yukarıdaki gibiymiş. Cuma ard arda n defa zıpladığında ok yönünde iki üzeri n eksi bir bölme ilerliyormuş. Şimdi örnek üzerinden incelersek Cuma ard arda iki defa zıpladığında iki üzeri iki eksi bir yani üç bölme ileri gittiğine göre bir artı başlangıçta birde olduğuna göre bir artı üçten dördüncü bölmeye gelmiş oluyor. Buna göre Cuma bir numaralı bölmedeyken ard arda beş defa zıpladıktan sonra burada belirli bir bölmeye gelecek. Daha sonra tekrar ard arda üç defa daha zıplarsa üzerinde durduğu bölmenin numarası kaç olur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle biz toplam ilerlemeyi bir bulalım. beş defa zıpladığında birden iki üzeri beş eksi bir bölme ilerleyecek. Artı bir de bunun üstüne üç defa daha zıpladığı zaman iki üzeri üç eksi bir ilerlemede buradan gelecek. Yani burası otuz iki eksi bir otuz bir artı sekiz eksi birden yedi bölme daha ilerlediğinde başlangıçtan otuz sekiz bölme ileriye gitmiş olacak. Şimdi burada zaten on ikide bir tekrar var. Dolayısıyla otuz sekizi on ikiye böldüğümüzde üç, otuz altı, iki bölme ileriye gelecektir. Başlangıçtaki konumu bir olduğuna göre bundan iki bölme ilerlerse de üçüncü bölmeye gelmiş olur. Beşinci sorumuzda en kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir x doğal sayısı ile oluşturulan sembol n üzeri x ile gösteriliyormuş. Yani kenar sayısının üzerine bu içerideki sayıyı atıyoruz. O halde bu ifadenin değerini hesaplamak için kenar sayımız üç, içerideki sayımız üstüne dört olarak yazıldı. Çarpı diyelim. Kenar sayımız dört, içerideki sayımız üç. Burada ise kenar sayımız altı ve içerideki sayımız ise dört. Şimdi hemen bunları bir düzenleyerek yazmaya çalışırsak burası zaten üç üzeri dörttür. dört ikinin karesine eşit, bir de bunun üçüncü kuvvetini aldığımızda iki üzeri altı gelecektir. altı yerine de iki çarpı üç yazarsak bu da iki üzeri dört çarpı üç üzeri dört olduğuna göre üç üzeri dörtler birbirini götürürken paydadaki dördü de yukarıya eksi olarak geçirirsek buradan iki üzeri iki yani dört sayısına ulaşmalıyız.
Şimdi bunu da sembolle göstermemiz istenmiş. O halde A'dan başlarsak kenar sayımız dört, üzerine içerideki sayıyı yazdığımızda bu bize dört sayısını verdiğine göre aradığımız cevap A şıkkında gelir arkadaşlar. A B C pozitif tam sayılarla ilgili bize bir sembol verilmiş. Sarı olan A'yı gösterirken bunu tabana, mavi olan D'yi gösterirken bunu ise üste yazıyormuşuz. Hemen bize verilen örneği de bir inceleyelim. Sarı olan dört tabanda, mavi olan ise iki olarak yukarıya yazılmış. Şimdi o halde hemen bunu işleme Bu işlemi bulmaya çalışırsak sarı olan altı üzerinde sekiz var, çarpı diyelim. Sarı dokuzda üzerinde mavi olan altıyı gösteriyor. Bölü dedik, sarı olan D'yi gösterirken mavi olan ise B'yi gösteriyor. Ve bu bize üç üzeri yirmi olarak verilmiş. Şimdi hemen buradaki sayılarımızla bir oynamaya çalışalım. altı üç çarpı ikiye eşit. Dolayısıyla burası üç üzeri sekiz çarpı iki üzeri sekize eşittir. Çarpı diyelim. dokuz üçün karesidir. Dolayısıyla burada bir de altıncı kuvvet olduğuna göre üç üzeri on iki olurken bölü D üzeri B de eşittir üç üzeri yirmiymiş. Şimdi üçlerin tabanları eşit olduğuna göre bunların üstünü toplarsak sekiz on iki daha yirmidir. Dolayısıyla bunlar birbirine götürmüş olur. Şimdi içler dışlar yaparsak iki üzeri sekiz eşittir D üzeri B'dir. Şimdi bize B artı D toplamı hangisi olamaz diye sorulmuş. E, buradaki A, B, C, D'nin de pozitif tam sayılar olduğunu biliyorduk. O halde hemen bunları ikinin sekizinci kuvveti olabilir veya dört iki üzeri ikiye eşittir iki üzeri ikinin dördüncü kuvveti yani dördün dördüncü kuvveti olarak yazabiliriz. Veya iki üzeri dördün karesi dört kere iki sekiz yani on altının karesi olarak yazabiliriz. Veya iki üzeri sekizin birinci kuvveti olarak da yazabiliriz. Dolayısıyla sekizde yedinci sorumuzda bakteri topluluklarının sayısı yirmi beş santigrat derecede her on dakikada bir ikiye katlanıyor. Yani birinci on dakikada, yani başlangıçta sıfır verdiğimizde birinci on dakikada bunun iki katı, ikinci on dakikada bunun tekrar iki katı dolayısıyla iki üzeri iki, üçüncü on dakikada bunun tekrar iki katından iki üzeri üç diye devam edecek. Sıcaklık otuz santigrat derece olduğunda ise üreme hızı iki katına çıkıyor. Yani buna x koyduğumuz zaman burada iki katına çıkıyorken bunun iki katı kadar olduğu için burada ise birinci on dakikada bunun dört katı. Dolayısıyla ikinci on dakikada bunun tekrar üreme hızı iki katı olduğu için e, tekrar dört katı yani dört üzeri iki diye devam edecek. Şimdi mesela yirmi beş santigrat derece bir ortama bırakılan bakteri topluluğu kırk dakika sonra yani dördüncü on dakikada bunun iki üzeri dört olduğunu yani on altı katı olduğunu biliyoruz ki burada da bize on altı katına çıkmaktadır denmiş. Şimdi soruya devam ettiğimizde bu bakteri topluluğu başlangıçtan itibaren otuz derece sıcaklıkta bir ortamda bulunsaydı yani bu konumda kırk dakika sonra yani dördüncü on dakikayı bize soruyor. O halde birinci on dakikada dört üzeri bir, ikinci on dakikada dört üzeri iki olduğuna göre dördüncü on dakikada x çarpı dört üzeri dört olacaktır. Ki bize sorulan bakteri sayısı başlangıçtaki bakteri sayısının kaç katına çıkardı? Yani bu x'in kaç katı olurdu diye sorulduğunda bu dört üzeri dört katı olduğunu biliyoruz. Hemen bunu da düzenleyerek yazarsak iki üzeri ikinin dördüncü kuvvetinden aradığımız cevap D şıkkında gelir arkadaşlar. sekizinci sorumuzda verilen modellemede alttaki iki sayıyı toplayıp üstteki sayının eksilisini kuvvet olarak yazıyormuşuz. O halde burada alttaki iki sayıyı topladık. bir, üç daha dört ve yukarıdaki sayının eksilisi yani m eksi altı eşittir. Alttaki iki sayıyı topladık on altı, üstteki sayının eksilisidir diyebiliriz. Şimdi on altı dördün ikinci kuvveti, dolayısıyla dört üzeri eksi iki m eşittir dört üzeri m eksi altıdır dersek, şimdi bunların birbirine altlar eşitse üstler birbirine eşittir. Dolayısıyla m eksi altı eşittir eksi iki m'den üç m eşittir altı olarak gelirken m değerimiz de iki olarak gelmiş olur. Şimdi burada ise m gördüğümüz yere iki koyalım. Alttaki iki sayıyı topladık. iki, iki daha dört. Üstteki sayının eksilisini de yukarıya yazdığımızda burası eksi kuvveti olduğu için bunu döndürdük ve bunun ikinci kuvvetinden bir bölü on altı olarak gelir arkadaşlar.